Merhaba arkadaşlar, yeni derse hoş geldiniz. İkinci ders, dördüncü kitabımızın ikinci dersindeyiz. Konumuz müzari fiilin raf ve nasb hali. Öncesinde cezim edatı yoksa ya merfudur ya mansuptur. Nasb alameti yoksa her halükarda merfudur. Önce merfu örneklerini görüyoruz. Raf'ul mudari, müzari fiilin raf hali. Cevabımız ne? Başında nasb ve cezim edatı yoksa müzari fiil merfudur. Örnekler: Yahfazu et-tilmizu dersehu. Ezberler öğrenci dersini. Yahfazu müzari fiil, başında nasb ve cezim edatı olmadığı için merfudur damme ile. Yahşa el-muttakûnellâhe. Muttakiler Allah'tan korkarlar. Yahşa müzari fiil elif-i maksur ile bitmiş. Başında nasb ve cezim edatı yok, merfudur. Elif hareket kabul etmediği için takdiren merfudur. El-muttakûne faildir. Raf alameti vav'dır. Allah'e mef'uldür, mansuptur fetha ile. Artık hareketsiz metinlere alışıyoruz. Et-tilmidani yedrusani. Burada da mübteda haber cümlesi var. Haber kısmı müzari fiil. Merfutur. Efal-i hamseden olduğu için raf alameti nundur arkadaşlar. Yedrusani merfutur. Raf alameti nundur. Niye merfutur? Başında nasb ve cezim edatı bulunmadığı için. Et-telamidu yedrusune. Öğrenciler ders çalışıyorlar. Et-telamizu mübteda, yedrusune haber. Yedrusune müzari fiil, başında nasb ve cezim edatı olmadığı için merfutur. Raf alameti nunun varlığıdır arkadaşlar. Efal-i hamseden olduğu için. Enti teştehidine. Burada da öyle. Enti mübteda, teştehidine haber. Merfutur. Raf alameti nundur arkadaşlar. Müzari fiilin mansup olanlarına geçiyoruz. Nasbul mudari. Birinci örneğimiz uridu en ahdimel vatane. Vatana hizmet etmek istiyorum. Mekmak. En müzari fiili nasb etmiş. Uride e ahdime. Gördüğünüz gibi şurada ahdime. Birinci fiilimiz de merfudur. Damme ile. İkinci fiilimiz en ahdime. Mansuptur fethayla. Len yefuzel keslanu. Tembel kişi başarılı olamayacaktır. Olamaz. Len yefuze mansuptur fethayla. Ci'tu key ezurake. Ezurake. Keyden sonra müzari fiil mansuptur fethayla.
Dört. İden, iden tufliha. Arkadaşlar bu izen hiçbir zaman cümle başında gelmez. Öncesi lazım. Bir şeyin cevabı olmak zorundadır. Zaten parantez içinde diyor ki cevaben limen yekulu. Şu sözü söyleyecek kişinin kişiye cevap olarak söylenir bu. Ne diyor kişi? Seectehidu. Ben çalışkan olacağım, çalışacağım. Cevap İzen tufliha. O zaman sen kurtulursun, başarılı olursun. Tufliha mansuptur iden ile, fetha da nasb alameti arkadaşlar. Son cümlemiz len yezheba, len yezhebu, len tezhebi. Arkadaşlar mansuptur lenle. Len ile mansuptur muzari fiiller. Nasb alameti nunun düşmesidir. Bunlar ef'al-i hamse ya. Alameti nunun düşmesidir. Nunun düşmesiyle nasb edilmişlerdir. Kaidesine geçiyorum. Yurfa'ul fi'lul mudari' müzari fiil raf edilir. Müzari fiil raf edilir. İzâ tecerrede anin nevasibi vel cevazimi. Nasb ve cezim edicilerden soyulduğu zaman. Soyut olduğu zaman. Ve yekûn olur raf'uhu raf hali imma bid-dammetil ez-zahireti ya açık dammeyle olur. Örnek yencehu el müctehidu açık dammeyle gelmiş. Fail fiilimiz de burada açık dammeyle gelmiş. Ya fiilimiz açık dammeyle gelir. Yencehu da olduğu gibi. Avil mukadderati ya da mukadder takdiri bir dammeyle olur. Nes'a'da olduğu gibi. Nes'a fil hayri hayırda gayret ederiz. Elif-i maksurla bittiği için ve başında nasb ve cezim edatı olmadığı için takdire merfudur. Ve izâ kâne minel ef'alil hamse ef'al-i hamseden yani yef'alani, tef'alani, yef'alune, tef'alune, tef'aline kalıplarından olursa yurfa'u bi thubutin nun nunun sübutuyla raf edilir. Yektubune, yektubani, tektubine teki nunlar gibi. Pekala raf halini gördük. Ve yunsabul fi'lul mudari muzari fiil diyor nasb edilir. İzâ sebekathu ihden nevasıb. Nasb edicilerden bir tanesi başına geçerse, nasb edicileri birazdan öğreneceğiz. Müzari fiilin başına gelirse arkadaşlar müzari fiiller nasb edilir. Ve yekûn olur nasb hali. Ya açık fetha ile olur ya bil fethati zahireti olur. Ne gibi? Len uhide anil vacib. Yani vazifeden geri durmam. Vazifeden geri durmam yani vazifemi yerine getiririm. Burada ahide fiili lenden sonra geldiği için açık fetha ile mansuptur.
Evil mukaddereti ya da takdiri bir fethayla mansup olur. Lem nerda bil mezelleti. Mezelle alçaklık demek, zillet demek. Alçaklığa biz rıza göstermeyeceğiz. Lem nerda, müzari fiil nerda, elif maksurla bitmiştir. Başında nasb edatı vardır. Takdiren mansuptur. Elifle bittiği için takdiren mansuptur. Ve izâ kâne minel ef'alil hamse, müzari fiil ef'al-i hamseden olursa yunsabu nasb edilir bi hasfin nun, nunun hasfıyla. Örnek İçtehidû key tefuzu. Devam edecek ama şunu yakalayın lütfen. İçtehidû, çalışkan olunuz, çalışınız. Emir kipi. Key tefuzu, tefuzu ne? Tefuzu oldu, nun düştü. Key nasb edatlarındandır. Müzari fiilin sonundaki nunun düşmesiyle arkadaşlar nunun düşmesiyle nasb edilmiştir. Len tukassira ize ictehettuma, çalıştığınız zaman kusur işlemeyiniz. Tam yapınız işinizi. Tukassira'daki nun düşmüş, aslında tukassiranidir. Nun düşmüş. Nunun düşmesiyle nasb edilmiştir. Len tenali el-ula illa bil ciddi. Evet. Len tenali, sen ulaşamazsın, bayana söylüyor. El-ula yüce şeylere illa bil ciddi. Ancak ciddiyetle ulaşabilirsin. Evet. Şurada bir fetha, fetha ise şayet yanlış. Ama üstün harekesi ise sorun değil. Tenali burada lemden sonra gelmiş. Arkadaşlar lem tenali nun düşmüş nun kelimenin sonundan. Bunu yakalayın lütfen. Şimdi diğer konu başlığımız, daha doğrusu detaya giriyoruz. Ve nevasibul mudari aşratu ahrufin. Müzari fiilin nasb edicileri on harftir. Müzari fiili nasb edenler on harftir. Ve hiye bunlar tek tek ele alıyoruz arkadaşlar. O yüzden kulaklarınız tamamen burada olsun. En harfu masdariyetin ve nasbin ve istikbalin. Hem mastar harfi, hem nasb harfi, hem de istikbal harfi diyoruz ene. Devamında gelen müzari fiili isimleştiriyor, mastarlaştırıyor. O yüzden mastar harfi diyoruz. Nasb ediyor, o yüzden nasb harfi diyoruz. Gelecek zaman ifade ettiği için de istikbal harfi diyoruz buna. Örnek: Uhibbu en usaide duafa'e. Zayıflara yardım etmek, mak, metmak, etmeyi severim. Mek, mak diye çeviriyorum. Uhibbu ben severim. Neyi severim? Failimiz ene. En tusaideymiş bu usaide. Tusaide duafa. Zayıflara senin yardım etmeni severim. Tusaide burada en ile nasb edilmiştir. Bu en hem devamını isimleştirmiş mastar olarak çeviriyoruz. Hem de gelecek zaman ifade ediyor.
Ve sümmiyet mastariyeten, buna mastar denmiş. Li'enneha, çünkü bu tuevvelu tevil edilir. Hiye o vel fi'lu lezî ba'daha ve devamındaki fiil bir mastarın mastarı tevil ediliyor. Mastar'a dönüştürülüyor. Mastarmış gibi anlam veriliyor. Mesela feyda kulte sen desen ki uridu en ektube dersen kânet takdir, takdiri şöyle olur. Uridul kitabete. Uridu en ektube eşittir uridul kitabete. Yazmayı, mekmak, yazmayı istiyorum. Yazmak, yazmayı istiyorum. Uridul kitabete, yazmak istiyorum. Demek ki en ektube eşittir el kitabete, mastar. İkinci edatımız len. Nasb harfidir. Harfu nefyin ve nasbin ve istikbalin. Hem nefi harfidir arkadaşlar, hem nasb hem de istikbal harfidir. Örnek len tenalel mecde, sen değere, kıymete, mecde ulaşamazsın, ulaşamayacaksın. İlla bil keddi, ancak gayretle, çabayla ulaşabilirsin. Burada tenale kelimesi len ile nasb edilmiş arkadaşlar. Len burada hem nefi, olumsuzluk katıyor cümleye, hem nasb ediyor hem de gelecek zaman anlamı katıyor. Üçüncü edatımız izen. Bu izen harfu cevaptır, cevap harfidir. Nasb harfidir, istikbal harfidir. Yani bir olayın cevabı olarak izen kullanılıyor. O yüzden cümle başına pek gelmez. İzen terbaha ticaretuke. O zaman senin ticaretin kâr eder. İzen terbahayı nasb etmiş. Bu yapı cevaben cevaptır. Li tacirin, bir tüccara. Yekulu, tüccar diyor ki seeltezimu es-sıdka vel emanete. Doğruluk ve emaneti kendime lüzumlu göreceğim bundan sonra. Cevaben deniliyor ki o zaman senin ticaretin kâr eder. Sen kâr edersin. Böyle bir şey yaparsın. İzen burada bir konunun, bir e, konuşmanın cevabı olarak gelebiliyor. Key de arkadaşlar için demek, için. Niçinin cevabı olarak kullanılıyor. Harfu masdariyetin ve nasbin ve istikbal. Mastar harfidir, nasb edicidir ve istikbal, gelecek zaman anlamı katıyor. Örnek, i'melil hayra key yehlude zikruke. Bakın arkadaşlar, hayır işle, senin anın ebedileşsin diye de olabilir. Senin bahsin, zikrin ebedileşsin diye. Yani adının ölümsüz olması için hayır işle diye güzel Türkçeyle söyleyebiliriz. Key yehlude'yi nasb etmiş arkadaşlar.
Key burada için anlamı katıyor cümleye. Diyor ki hayır işler niçin? Sorusunun cevabı geliyor. Key yehlude zikruke. Zikrinin vaki olması için. Ve hiye bu key mislu en, en gibidir. Tec'al eyle ma ba'daha kendisinden sonrasını fi tevili mastar, mastarı tevil eder. Feyda kulte sen desen ki ci'tu geldim likey etealleme dersen tevili şöyle olur. Ve tevil ci'tu litteallumi, yani likey etealleme eşittir litteallumi. Demek ki bu key arkadaşlar devamını isimleştiriyor, mastarlaştırıyor. Bir sonraki kelimemiz de lam key. Bu da aynı key gibi amel eden lam. Diğer ismiyle lamu ta'lil. Ve tusemma isimlendirilir bu lam. Lam-ı ta'lil eydan. Aynı şekilde lam-ı key dendiği gibi lam-ı ta'lil diye isim alıyor. Örnek utlubil edebe. Edep iste, edep, edep talep et. Liyenmu ve akluke. Aklın gelişmesi için. Aklının gelişmesi için edep talep et. Utlub ente el edebe. Burası mef'ul arkadaşlar. Lam, lam-ı key. Niçinin cevabı olan lam. Liyenmuve. Mansup müzari fiil arkadaşlar. Nasb alameti fetha. Akluke de onun faili. Ve hiye bu lam tüsemma lam-ı key. Lam-ı key diye isimlendirilir. Niçin? Liennehu çünkü o yasihhu sahihtir en tuğla'a konulması key mekanaha. Onun yerine key getirmek sahihtir arkadaşlar. Anlam bozulmaz. O yüzden lam-ı key de deniliyor buna. Bir sonraki edatımız lam-ı cuhud. Lam-ı cuhud inkar lamı demek. Öncesindeki makane veya lem yekun cümlesinden sonra gelir. Olumsuzluğu pekiştirmek için kullanılır. Lam-ı cuhud ve hiye elleti o lamdır ki teka'u daimen sürekli bulunur. Ba'de makane ev lem yekun. Makane veya lem yekundan sonra gelir sürekli. Bu şartları sağlarsa müzari fiili nasb edebiliyor arkadaşlar. Ve yuta getirilir bu biha li te'kidin nefi. Olumsuzluğu pekiştirmek için getirilir. Örnek ve mâ kânallâhu liyu'azzibehum. Allah onlara azap edecek değil ya. Ma kânallah değildir Allahu Teala liyu'azzibehum onları azap edecek değil. Bu lam lamul cuhuddur. Makâneden sonra gelmiştir. Makânedeki olumsuzluğu pekiştirmek için kullanılıyor. Müzari fiili de nasb ediyor. Burada nasb alametimiz fetha.
Lem yekunillahu liyagfire lehum. Allah onları bağışlayacak değil ya. Ve la liyehdiyehum sebila. Onları doğru yola hidayet edecek değil ya. Burada da lem yekundan sonra li gelmiş. Lam-ı cuhuddur. Müzari fiili nasb ediyor arkadaşlar. Lem yekundaki olumsuzluğu pekiştirmek için kullanılıyor. Burası atıf cümlesidir arkadaşlar. Liyagfire lehum ve la liyehdiyehum. Burası da atıf harfi bu. Ve la. Şu li lam-ı cuhuddur tekrar. Yehdiye mansuptur fethayla arkadaşlar. Lem yekunun pekiştiricisi olarak kullanılmış. Allah onlara doğru yolu hidayet edecek değil ya. Allah onları bağışlayacak değil ya. Peki ve ma'nel cuhud. Cuhud ne demek? Cuhudun anlamı en nefyu vel inkar. Nefyetmek veya inkar etmek gibi bir anlamı var. Bir sonraki edatımız fa'u sebebiyye. Öncesi sonrasına sebep olan fa. Fa'dan öncesi fa'dan sonrasına sebep olması lazım ki muzari fiili nasb edebilsin. Yoksa bunlar hep atıf harfler arkadaşlar. Niye bunlar atıf harfleri, nasıl fark edeceğiz, bunları ayırt edeceğiz? Şu okuduğumuz şartları sağladıkları zaman muzari fiilin başına geldiklerinde ve şartları taşıdıklarında nasb edatı oluyorlar. Fa'u sebebiye ve hiye bu fa el fa'u leti o fa'dır ki tufidu fayda verir. Ne faydası verir? Enne ma ba'daha ma qablaha öncesi sebebun lima ba'daha. Ma ba'dine yani sonrasına sebeptir. Öncesi sonrasına sebep ol olması gerekiyor. Bu faydayı veriyor bu fe. Ve tekun olur mesbukaten daimen sürekli mesbuktur bir nefin ev talebin. Ya başında nefi var yani olumsuzluk edatı var ya da talep var. Talep dediğimiz şey emir, nehi kipleri. Tamam mı arkadaşlar? Emir nehilere talep diyoruz. Nefi de olumsuzluk demek. Yani ya olumsuz cümlede kullanılıyor ya da talep cümlesinde kullanılıyor. Bakın şart bunlar. Bu şartları sağladıkları zaman müzari fiilleri nasb edebiliyorlar. Örnek: Hafiz ala sıhhatike fetesleme minel emrad. Sağlığını koru, hastalıklardan emin ol. Sağlığını koruman hastalıklardan emin, emin olmana sebep oluyor. Fa bu işe yarıyor. Aynı zamanda müzari fiili nasb ediyor. Başında talep gelmiş. Hafiz, emir kipidir. Talepten sonra gel gelmiş burada ya da olumsuzluktan sonra gelmesi lazım. O da burada. Lem yetekasel feyukassira. Lem yetekasel tembellik yapmadılar ya da yapmadı o kişi. Feyukassir feyukassira. Yapmadı ki kusur işlemiş olsun. Noksanlık ortaya çıksın. Fa, fa sebebiyedir. Öncesi sonrasına sebep olmuş. Tembellik yapmamış olması kusur işlemediğine sebeptir arkadaşlar.
Burada da olumsuzluktan sonra, olumsuz yapıdan sonra kullanılmış vav sebebiye. Ya olumsuz yapıdan ya da talepten sonra kullanılırsa müzari fiili nasbedici olur. Bir diğer edatımız vavul ma'iyye. Beraberlik anlamı katan vav. Ve hiye bu el vavul leti vav'dır ki tufidu husule ma kablaha, öncesinin gerçekleşmesi ma'a ma ba'da, sonrasıyla beraber öncesinin gerçekleştiği faydasını veren vav'dır. Bu vav ma'a anlamı taşıyor. Ve tekun olur mesbukaten daimen bi nefin ev talebin. Bu da fa'u sebebiye gibi ya olumsuz ya da talep yapısından sonra gelir. Örnek la tenhe an hulukin ve te'tiye, yukarıda da geçmişti, mislehu. Herhangi bir ahlaktan sakındırma, mislini getirmenle beraber yapıyorsan. Sen istediğin bir kötülük var, insanları ondan sakındırıyorsun. Kendin namaz kılmıyorsun, insanlara namaz niye namaz kılmıyorsunuz diyorsun. Kendin kötü bir iş yapıyorsun, insanlara o işi niye yaptıklarını soruyorsun. Yapma diyor bunu. La tenhe, bu la, la nahiyedir arkadaşlar. Cezmedici bir özelliği vardır. Bunu hatırlamanızı istiyorum. Ama daha çok biz vav'u tanıyalım. Müzari fiili nasbedici bir özelliği var. Öncesi sonrasıyla beraber gerçekleşiyor. Yani sen yapıyorken insanları sakındırma ama sen terk ettin, tövbe ettin, o zaman insanlara sakındırabilirsin. Vav ma'a anlamında gelirse nasbedici özelliğe sahip olur. Lem ye'mur bis sıdkı, doğruluğu emretme, ve yekzibe, e, etmedim değil de yanlış çevirdim. Lem ye'mur emretmedi bis sıdkı doğruluğu ve yekzibe yalanıyla beraber, yalan söylemekle beraber doğruluktan sakındırmadı. Yani kendisi yalancı iken insanlara yalan söylemeyin demedi. Lem ye'mur emretmedi doğruluğu ve yani ma'a en yekzibe, ma'a kizbihi, yalanıyla beraber. Bu vav ma'a anlamında muzari fiili nasb ediyor arkadaşlar. Hatta var bir sonraki edatımız. Ve ya hatta bir ma'na ila ya da lam ta'lil. İla ya da li anlamında geliyor arkadaşlar. İla olmadı. Şöyle yapalım. İla ya da li. Lam ta'lil li anlamında gelen hatta müzari fiili nasb eder. Örnek ısbir hatta ye'tiye Allahu bil farc. Sabret ta ki Allah kurtuluş getirene kadar. E kadar ila anlamında kullanılmış bu arkadaşlar. İla. Yani hatta, şu hatta'dan bahsediyoruz. Hatta ila anlamında kullanılmış. Hatta ila veya li anlamında, yani lam ta'lil anlamında kullanılırsa muzari fiili nasb edebilir.
İçtehid hatta tefuze. Hatta burada ne anlamında? Li. İçtehid çalış, çalışkan ol. Hatta tefuze yani li tefuze, kurtulman için. Buradaki li müzari fiili, daha doğrusu hatta li anlamındaki hatta müzari fiili nasb etmiş arkadaşlar. Şurada. Son edatımız ev. Bu da bir şartı var. Şu bir şart en yekune, en tekune bir mana ilah ya da illa. İla ya da illa anlamında kullanılırsa ev normalde atıf harfidir bunlar. Ev o zaman fiil müzari nasb edici bir edat olur. Örnek İstemi'u nushat tabib, doktorun nasihatını dinle. Ev burada ev yetimme şifauke ila. Ev eşittir arkadaşlar ila. İla ey yetimme olur o zaman. İla yani ev yetimme. Burada mansup olmuş evla. Çünkü ev ila anlamında kullanılmış. Müzari fiilin nasb edici bir edattır. Son örneğimiz yuaqabul muznibu, suçlu kişi cezalandırılır. Ev yetube. İlla yetube. İlla anlamında kullanılmış bu da. Ya da tövbe eder. Tövbe ederse o zaman cezalandırılmaz demektir. Burada ev arkadaşlar, ev burada illa anlamında kullanılmış. Müzari fiilin nasb edici bir özelliği var. Bakın nasb etmiş. Alıştırmaları var. Ayyinil ef'alel mansubete, mansup olan fiilleri belirle. Nasb edicilerini de belirle. Nasb alametlerini de belirle. Gelecek olan cümlelerde. Len tenalul birra ayettir. Hatta tunfiku mimma tuhibbun. Üç tane müzari fiil var. Len tenalu mansuptur. Nasb edatı olan lem var başında. Nasb alameti de nunun düşmesidir. Çünkü efal-i hamselerdendir. Hatta'dan sonra tunfiku gelmiş. Len tenalul birra hatta yani ila, ila anlamında kullanmış hatta. Nasb edicidir. Tunfiku müzari fiildir, mansuptur nunun düşmesiyle. Tuhibbune müzari fiildir, merfutur nunla. Bu da nunla merfutur arkadaşlar. Lem ye'mur bil hayri ve yensa. Vav ma'a demek. Evet. Lem ye'mur emretmedi bil hayri hayrı, iyiliği. Ve yensa nefsehu nefsini unutmakla beraber. Yani nefsini de unutmadı demek istiyor burada. Ye'mur burada cezmedilmiş. Yensa da burada cezmedilmiş ama nasıl cezmedilmiş? Şey, özür dilerim yanlış söyledim. Nasb edilmiş. Çünkü ma'a anlamındaki vav var. Takdiren mansuptur. Çünkü elif maksurla bitmiş kelime. Takdiren bir tane fetha burada varsayıyoruz. Kelimenin sonunda. La tezalu tahfadu ve tukrimu hatta tes'ele ve tergabe.
La tezalu tuhfazu ve tukramu hatta tes'ele ve tergabe. Yani la tezalu eşittir devam ediyor demek. Çünkü la olumsuzluk edatı, tezalu da olumsuzluk. İkisinin çakışmasıyla olumlu bir anlam ortaya çıkıyor. Eksi artı eksi eşittir artı oluyor değil mi arkadaşlar? Bunun gibi oldu bu da. La tezalu devam ediyor. Yani devam eder. Tuhfazu sen korunursun. Ve tukramu ikram edilirsin. Hatta tes'ele ve tergab. Ee, yani sorgulayıp rağbet edinceye kadar. Burada hatta ila anlamında kullanılmış. Nasb edicidir. Tes'ele tergabe hatta'dan dolayı nasb edilmişlerdir. Faradednahu ila ummihi. Onu annesine geri götürdük. Key tekarra aynuha. Gözü nur olsun, gözü nurlansın diye. Yani göz aydınlığı olsun diye. Key tekarra, dikkat edelim. Ve la tahzene, üzülmesin diye. Ve li te'leme, hem de bilsin diye. Enne vaadallahi hakkun, Allah'ın vaadi haktır, bunu da bilsin diye. Sın diye, sin diye. Key tekarra mansuptur fethayla. Ve la tahzene atıf olduğu için key burayı da etkilemiş. Bu da mansuptur fethayla. Li ta'leme ve li key, yani key ta'leme. Lam key burada ta'lemeyi nasb etmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ma kânel kâdî liyazlime. Kadı zulmedecek değil ya. Buradaki ma kâneden sonra lam gelmiş. Lamul cuhud. Sadece onun anlamını pekiştirmiş ve muzari fiili nasb etmiş. Le esteshilenne sa'be. Ben zorluğu diyor kolaylaştıracağım. Av udrikel muna. Burada ila anlamı veriyoruz. Evet. İla udrikel muna. Ta ki o arzu ettiğim şeye idrak edene kadar. İstediğimi diyor elde edene kadar zorluğu kolaylaştırıyor. Kolay sayacağım. Zorlukları zor olarak görmeyeceğim diyor burada. Av udrike. Gördüğünüz gibi ila udrike diye çevirdim. La te'mur bil emaneti ve tehune. Emanete diyor, emaneti diyor emretme ihanetinle beraber, ihanet ediyorken. Buradaki vav ma'a anlamında gelmiştir. Tehune o yüzden mansuptur. Selni fe uhbirake. Sor bana, ben de sana haber vereyim. Sor ki haber vereyim. Fa o sebebiye müzari fiili nasb etmiş arkadaşlar. Burada da boşluk doldurma. Bu sizin ödev kısmınız arkadaşlar. Nasb edatı koyuyoruz boşluklara uygun bir şekilde. İkinci kısımda da nasb edatları var. Fiil koyacağız. Müzari fiil koyacağız. Bunlar tamamen çalışma sayfamız. Lütfen notunuzu ona göre alın. Bunların üzerinde çalışmanız lazım. Boşluk dolduracaksınız.
Son kısımda ne var? İki tane güzel cümlemiz var. Hatırlayın lütfen birincisini. Ezberlemişsiniz sanki. La tekun yabisen fetuksar ve la ratben fetu'sar. Evet. Çok kuru olma. Çoku ben ilave ediyorum. Kuru olma, kırılırsın. Yani seni kırarlar. Yaş olma, sıkılırsın. Suyunu sıkarlar. Yani vasat ol. Ne ezen taraf ol, ne de ezilen taraf ol. Evet arkadaşlar. Burada fetukser'deki fa fa o sebebiyedir. Tuksere fiilini e, nasb etmiştir. Bunu yakalamamız gerekiyor. Burada da var aynısı. Fetu'sara. Fa o sebebiye ikisinde de nasb edici konumda. Son örneğimiz. La te'murin nase bil birri. İnsanlara iyiliği emretme ve tensa nefsek. Nefsini unutmakla beraber. Buradaki vav ma'a anlamında, tensa mansuptur takdiren arkadaşlar. Takdiren burada bir fetha varsayıyoruz. Takdiren çünkü elif maksurla bitiyor. Hareke kabul etmiyor. Bu şekilde dersi tamamlamış olduk arkadaşlar. Başka bir derste buluşmak ümidiyle.